Ela ve Can çok heyecanlıydılar. Yaz tatili başlamıştı. Köyde yaşayan dedelerinin yanına gideceklerdi. Çok eski bir köydü burası. Çocuklar dedelerini ziyaret etmeyi çok severlerdi. Dede küçük ve şirin bir kulübede yaşıyordu. Kulübenin harika bir bahçesi vardı. Bahçe rengarenk çiçeklerle doluydu. Kelebekler ve arılar vızır vızır uçuşuyordu. Ela ve Can bahçede oynamaya bayılırdı. Bu yaz daha da çok eğleneceklerdi. Dedelerine bahçede yardım edecekler, köyü keşfedeceklerdi. Maceralarına başlamak için sabırsızlanıyorlardı. Güneşli bir sabah Ela ve Can bahçede oynuyorlardı. Kelebeklerin peşinden koşturuyorlardı. Birdenbire küçük bir kedi gördüler. Bir gül fidanının arkasına saklanıyordu. Kedi siyah beyazdı ve güzel yeşil gözleri vardı. Kedi onlara merakla baktı. Yavaşça saklandığı yerden çıktı. Ela ve Can çok sevindi. Kedileri çok severlerdi. Kediye yavaşça yaklaştılar. Onu korkutmak istemiyorlardı. Kedi bacaklarına sürtündü. Dost canlısı görünüyordu. Ela ve Can kediye Pati adını vermeye karar verdiler. Bütün günü Pati ile oynayarak geçirdiler. Bahçede birbirlerinin peşinden koşturdular. Pati bahçeyi çok iyi biliyor gibiydi. Ertesi gün Pati onları bahçenin gizli bir bölümüne götürdü. Orada eski, sarmaşıklarla kaplı bir duvar vardı. Duvarın önünde uzun otlarla kaplı bir alan vardı. Pati gevşek bir tuğlayı tırmalamaya başladı. Ela ve Can meraklandı. Pati'ye tuğlayı çıkarmada yardım ettiler. Tuğlanın arkasında küçük metal bir kutu buldular. Kutuyu dikkatlice açtılar. Kutunun içinde eski bir kağıt parçası vardı. Bir haritaya benziyordu. Kağıt zamanla sararmıştı. Harita solmuş mürekkeple çizilmişti. Bahçeyi ve çevresini gösteriyordu. Haritada bir de not yazılıydı. Okumak zordu. Notta gizli bir hazineden bahsediliyordu. Şöyle yazıyordu. Haritayı takip et. Gizli bahçenin kalbine. Güneşin yeri öptüğü yerde hazine başlayacak. Ela ve Can çok heyecanlanmıştı. Gizemleri severlerdi. Hazineyi bulmaya karar verdiler. Pati'nin onlara yardım edebileceğinden eminlerdi. Çocuklar haritayı dikkatlice incelediler. Gizli duvardan çıkan bir patika gösteriyordu. Patika bir elma ağacı korusundan geçiyordu. Sonra küçük bir gölete varıyordu. Ela, Can ve Pati haritayı takip ettiler. Uzun otların arasından dikkatlice yürüdüler. Çağıldayan bir derenin üzerinden küçük, tahta bir köprüden geçtiler. Sonunda gölete ulaştılar. Güneş parıldıyordu. Göletin yüzeyinden yansıyordu. Haritada hazinenin güneşin yeri öptüğü yere gömüldüğü yazıyordu. Ama burası neresiydi?
Ela ve Can göletin etrafına bakındılar. Birden Can bir şey fark etti. Güneşin yansıması yerde parlak bir nokta oluşturuyordu. Tam eski bir meşe ağacının dibindeydi. Burası olabilir miydi? Çocuklar meşe ağacına doğru koştular. Yumuşak toprakta kazmaya başladılar. Pati, patileriyle kazarak onlara yardım etti. Birkaç dakika sonra Can sert bir şeye vurdu. Küçük, tahta bir sandıktı. Çocuklar sandığı dikkatlice yerden çıkardılar. Açmak için sabırsızlanıyorlardı. Ela ve Can hazine sandığını eve taşıdılar. Dedelerini gelip görmeye çağırdılar. Dedeleri de onlar kadar şaşırmıştı. Sandığı dikkatlice açtı. İçinde güzel bir gümüş madalyon ve bir tomar eski mektup buldular. Madalyonun içinde genç bir kadının resmi vardı. Mektuplar bir kurdeleyle bağlanmıştı. Dede resimdeki kadını tanıdı. Onun büyük annesiydi. Bu madalyonu daha önce hiç görmemişti. Mektupları yüksek sesle okumaya başladı. Mektuplar güzel bir aşk hikayesi anlatıyordu. Dedenin dedesinden büyük annesineydi. Evlenmeden önce ona madalyonu vermişti. Mektuplar köydeki yaşamlarını anlatıyordu. Mektuplarda gizli bahçeden de bahsediliyordu. Dedenin dedesi bu özel yeri sevdiği için yaratmıştı. Onunla paylaşmak istemişti. Onların gizli sığınağıydı. Ela ve Can hikayeyi dinlemeye bayıldı. Dedelerinin bahçesinde saklı olan tarihe hayran kaldılar. Yazın geri kalanını Pati ile bahçeyi keşfederek geçirdiler. Ailelerine her zamankinden daha yakın hissettiler. Yaz günleri kısalırken Ela ve Can'ın eve dönme vakti gelmişti. Dedelerine ve yeni arkadaşları Pati'ye veda ettiler. Yakında tekrar ziyarete geleceklerine söz verdiler. Ela ve Can o yaz değerli bir ders öğrendiler. Sırların büyülü olabileceğini öğrendiler. Bizi geçmişe ve sevdiğimiz insanlara bağlayabilirler. Köyden ayrılsalar bile gizli bahçenin anısını kalplerinde sonsuza dek taşıyacaklarını biliyorlardı. Ve geri döndüklerinde Pati'nin onları bekleyeceğini biliyorlardı.